Efendim ee, son dinleyicimiz ben dedi yurt dışındayım dedi. 2010 yılında de ben dedi işte şey yaptım boşandım yalnız yaşıyorum. Dedi Osmanlıcı'dan korkuyorum dedi. Ya korkmasın. Niye korkuyor ki? Ha Osmanlıca bazen sert söylüyor diyor adam. Doğru. Ama ben söylemiyorum. Ki, okuduğum kitaplar da öyle sert. Bazen İmam Rabbani Kutubu Sözü bir çekiyor. Heh, ...mesele diyelim buraya gelmeden önce mektubata bakmışım Mozart'ın çarpısı ve hatta Hüseyin Hilmi Efendi'nin hazırladığı faydalı bilgiler kitabında bidat ehline mezhepsizlere kılıcı öyle bir çekmişler ki kılıcı öyle bir çekmişler ki Sade Tebedi'de bile var. ilk 30 sayfasında bir yerde var. Ee, orada bayağı celallenmişler Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki bu millet yani e, bu millet dedeleri Allah'tan dinine hizmet ettiler. Bunun için o dedelerin hatırı ve hürmetine bu millet asla o batılların istediği gibi dinsiz olmayacak ve bekledikleri günde gelmeyecek. Bunun en canlı misali bu 15 Temmuz'da hani kal ya, kalkışma oldu diye, kalkışma oldu diye. Ateist Dernekler baş Dernek Başkanı diyor ki ya bizim üyeler diyor o gece de Allah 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 dedi. <laughs> o gece imana geldiler. <laughs> bir gecelik. Ya bıraktım ben de diyor, bu işi diyor. tamam. <laughs> bıraktım bu işi diyor. E yok çünkü e, cibilliyetin yaratılışında var. Çünkü dedeleri aynı şekilde sağlam imanlı kimselerdi. Onun için de orada e, onların istediği gibi değil. olmayacak. Bekledikleri günde hiçbir zaman gelmeyecek. E biz onu naklediyoruz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.